Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için dışı nar gibi kızarmış, içi sulu sulu harika bir tavuk but tarifiyle geldik. Buyurun tarifine geçelim. Öncelikle geniş bir kabın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı kadar da yoğurdumu ilave ediyorum. Daha sonra üzerine iki yemek kaşığı kadar salçamı ilave ediyorum. Ben domates salçası kullandım. Sizler bir yemek kaşığı biber, bir yemek kaşığı domates olacak şekilde de kullanabilirsiniz. Hemen ardından baharatlarıma geçiyorum. bir yemek kaşığı kadar sirkemi attıktan sonra bir tatlı kaşığı kadar kekik, bir tatlı kaşığı kadar toz biber, bir çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı kadar da kimyonumu ilave ediyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ettikten sonra dört diş sarımsağımı sosumun içine rendeliyorum. Sosumu iyice karıştırıyorum. Bu şekilde bir sos elde etmiş oluyoruz. İçerisine bir orta boy ay şekli doğranmış soğanlarımı ilave edip sosuma iyice yediriyorum. Daha sonra e, ben yaklaşık sekiz adet kadar but kullandım. Siz bunu arttırıp eksiltebilirsiniz. Butlarımı içine atıp her birini tek tek soslayacağım. Evet, iyice yedirdikten sonra bu şekilde buzdolabında üstü kapalı bir şekilde yaklaşık bir saat kadar dinlendireceğim. Borcamın içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ilave ettim ve her yerine eşit şekilde dağıttım.
Şimdi e, butlarımı güzel bir şekilde borcamın içine bu şekilde diziyorum. Sizler üzerine patates, biber, domates ilave etmek isterseniz ilave edebilirsiniz ama bu şekilde nar gibi kızarıyor. Kalan soslarımın dibindeki soğan ve sosumu iyice tavuklarımın üzerine yayıyorum. Mutlaka sosunu kullanın. Sonrasında e, lezzetli bir şekilde yiyebiliyorsunuz. Bu şekilde yüz yetmiş beş derecelik fırında yaklaşık kırk elli dakika kadar pişiriyorum. Ben üstü açık pişirdim. Ve gördüğünüz gibi görüntüsü bakar mısınız? Efsane oldu. Gerçekten dışı nar gibi kızardı ve buyurun içine de bakalım. İçi de o kadar yumuşak, soslu, lezzetli ki mutlaka deneyin. Pişman olmayacaksınız. Biz ailecek bayılarak yiyoruz. Size de mutlaka tavsiye ediyorum. Bizi beğendiyseniz beğenme tuşuna basarak destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Hoşça kalın.